Lezzet Noktası serimizde yine enfes bir tarifle sizlerle birlikteyim. Bu videoda Karadenizlilerin vazgeçemediği Trabzon pidesi nasıl yapılır kanalımda sizlerle paylaşıyorum. Tarif için gerekli malzemeler: bir nokta beş su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt, bir paket maya, bir yemek kaşığı tuz, beş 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 su bardağı un, iki yemek kaşığı sıvı yağ. Üzeri için bir kase ufalanmış beyaz peynir, bir kase rendelenmiş kaşar, biraz tereyağı, yumurta. Kenarları için tereyağı. birinci adım, yoğurma kabına ılık su, süt, şeker ve maya alınır, karıştırılır ve beş dakika aktifleşmesi için bekletilir. Tuz ilave edilir, karıştırılır. İkinci adım, unu azar azar ekleyerek yoğrulur ve unu toparlamak için en son elimize sıvı yağ koyulur ve yoğurarak hamur toplanır. Ele hafif yapışan yumuşak bir hamur elde edilir ve üzerini örterek kırk ila kırk beş dakika mayalanması için bekletilir. Üçüncü adım, kaşar rendelenir ve beyaz peynirle karıştırılıp kenarda bekletilir. Dördüncü adım, mayalanan hamurdan portakal büyüklüğüne yakın parçalar alıp elimizle yuvarlayarak bezeler yapılır ve örtülür. Beşinci adım, bir bezeyi alalım ve tezgaha ve bezeye un serperek bezeyi servis tabağı büyüklüğünde merdane ile açalım ama çok ince açmayalım. Altıncı adım, hamurun kenarları bir santimetre kalınlığında içeri doğru katlanır ve parmak uçlarına bastırılıp açılmayacak şekilde kapatılır. Yedinci adım, pide hamuru tepsiye yerleştirilir ve rendelenmiş peynirin yarısı serilir. Sekizinci adım, iki yüz derecede önceden ısıtılmış fırında peynirler eriyip pidenin kenarları kızarana kadar pişirilir. Dokuzuncu adım, fırından çıkan pidenin üzerine sıcakken yumurta sarısı eklenilir. Pidenin kenarını bir yemek kaşığı tereyağı ile yağlayıp kalanınızda yumurtanın kenarına ekleyin. Pidenizi sıcak olarak servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.